Libya, Kuzey Afrika'nın Akdeniz'e açılan kapılarından biridir. Tarihi boyunca Romalılar, Fenikeliler ve Osmanlılar gibi büyük imparatorlukların hep bir parçası oldu. Ancak modern Libya'nın şekillenmesi 20. yüzyılın başlarında İtalyan sömürgeciliğiyle başladı. 1911 yılında İtalya, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı Trablusgarp Savaşı'nı başlatarak Libya'yı işgal etti. İtalyan yönetimi yerli halka karşı acımasız bir politika izledi ve Libya'nın iç bölgelerine kadar yayılan bir baskı rejimi uyguladı. İtalyan işgalinin ardından Libya, İkinci Dünya Savaşı sırasında stratejik bir cephe haline geldi. Kuzey Afrika'nın geniş toprakları üzerinde müttefikler ve miğfer devletleri arasında önemli çatışmalar yaşandı. Savaşın sonunda İtalya yenilince Libya üzerindeki İtalyan hakimiyeti de sona erdi. Ancak savaş sonrası dönemde Libya bu sefer uluslararası bir rekabetin sahnesi haline geldi. 1940'ların sonlarında Libya'nın geleceği Birleşmiş Milletler tarafından belirlendi. 1951'de Libya resmen bağımsız bir ülke oldu ve Kral İdris tahta çıktı. Ancak bağımsızlıktan sonra bile ülke büyük zorluklarla karşılaştı. Kral İdris'in yönetimi yolsuzluklar, halkın fakirliği ve toplumsal sorunlarla damgalanmıştı. Her ne kadar Libya büyük petrol rezervlerine sahip bir ülke olarak hızla ekonomik kazançlar elde etmeye başlasa da bu zenginlik halkın geneline ulaşmadı. Petrol gelirleri Kral İdris'in çevresindeki seçkinler tarafından kontrol ediliyor ve halkın büyük bir kısmı yoksulluk içinde yaşıyordu. Muammer Kaddafi bu karmaşa içinde 7 Haziran 1942'de Sirte'nin çorak topraklarında fakir bir bedevi ailesinde doğdu. Çocukluğu İtalyan sömürgeciliğinin sert etkilerinin sürdüğü ve Kral İdris'in yönetimindeki Libya'nın hızlı bir değişim sürecine girdiği dönemde geçti. Kaddafi, Libya'nın geleneksel kabile yapısı ve bedevi kültürünün etkisi altında büyüdü. Bu kültürel arka plan onun ileride şekillendireceği otoriter yönetim tarzını ve ideolojik yapısını derinden etkiledi. Muammer Kaddafi'nin siyasal fikirleri ve hedefleri 1960'lı yıllarda Bingazi'deki askeri akademide aldığı eğitim sırasında gelişti. Askeri okul yıllarında Kaddafi, Nasır liderliğindeki Mısır'da yükselen Panarabizm ve Arap milliyetçiliği hareketlerinden etkilendi. Bu ideoloji, Arap ülkelerinin sömürgecilikten tamamen bağımsız hale gelmesini ve bir Arap birliği oluşturmasını hedefliyordu. Kaddafi için bu düşünceler kişisel bir amaçtan öte Arap dünyasının bir geleceği olarak görülüyordu. Nasır, Kaddafi'nin hayran olduğu bir figürdü ve Mısır'da gerçekleştirdiği devrim Kaddafi'nin zihninde güçlü bir yer edindi. Bingazi'deki akademi yıllarında Nasır'ın anti-emperyalist ve sosyalist idealleri Kaddafi'nin zihninde güçlü bir yer edindi. Bu yıllarda Kaddafi ve birkaç genç subay gizli bir grup oluşturarak Libya'da değişim için harekete geçmeye karar verdi. Askeri akademideki bu grup bir yandan Libya'nın bağımsızlığı ve halkın çıkarları adına monarşiye karşı bir plan geliştirirken diğer yandan Arap dünyasında sosyalist ve bağımsız bir liderlik modelini hayata geçirmeyi amaçlıyordu. Bu grubun adı sonradan Hür Subaylar Hareketi olacaktı. Hür Subaylar Hareketi büyük bir gizlilik içinde örgütleniyordu. Kaddafi ve arkadaşları Libya'nın çeşitli bölgelerinde güvenilir kişilerden oluşan küçük hücreler kurarak darbe hazırlıklarını yıllar içinde yavaş yavaş ilerlettiler. Kaddafi ve arkadaşları rejimin zayıflıklarını analiz ederek darbenin ne zaman ve nasıl yapılacağına dair stratejik bir plan oluşturdu. Kral İdris yaşlılığı ve sağlık sorunları nedeniyle Libya'yı terk etmiş, Türkiye'de tedavi görüyordu. Ülkede geçici olarak Başbakan Yardımcısı Sadullah Satti yönetimi üstlenmişti. Ancak bu yönetim zayıf ve dağınıktı. Bu, Kaddafi için beklediği fırsatı yarattı. Kralın yokluğunda darbe yapmanın rejimin vereceği tepkileri en aza indireceği açıktı. Kaddafi bu fırsatı kullanarak darbenin 31 Ağustos'u 1 Eylül'e bağlayan gece gerçekleştirmesi kararlaştırıldı. 1 Eylül 1969 sabahının erken saatlerinde Hür Subaylar Hareketi üyeleri planlanan şekilde harekete geçti. Bingazi'deki askeri birlikler ve hükümet binaları hızla ele geçirildi. Aynı anda Trablus'taki hükümet binaları ve askeri karargahlar da Hür Subaylar tarafından sessizce ele geçirildi. Bu noktada Kaddafi ve arkadaşları rejimin gücünü felç etmek ve herhangi bir karşı hamle engellemek için tüm iletişim ve ulaşım noktalarını kontrol altına aldılar. Özellikle radyo ve televizyon istasyonlarının ele geçirilmesi darbenin başarıyla duyurulması açısından kritik önemdeydi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Kaddafi'nin Bingazi'den radyo yayını başladı. Libya halkına seslenen Kaddafi, Kral İdris rejiminin sona erdiğini ve devrimci bir yönetimin başladığını duyurdu. Darbe sonrası ilk haftalarda Kaddafi ve Hür Subaylar Hareketi hızla tüm devlet yapısını yeniden organize etti. Libya'nın resmi adı Libya Arap Cumhuriyeti olarak değiştirildi ve eski rejimin tüm sembolleri ortadan kaldırıldı. Kral İdris'in yönetimi boyunca var olan seçkinci yapılar ve Batı yanlısı politikalar reddedildi. Kaddafi, Batı emperyalizmine karşı duracağını ve Libya'nın kendi kendine yeten sosyalist bir devlet olacağını ilan etti. Bununla beraber Kaddafi'nin diğer adımları Libya'daki siyasi partileri yasaklamak oldu. Kaddafi, siyasi partilerin Libya'da yabancı etkiler tarafından kontrol edildiğini ve ulusal birliğe zarar verdiğini iddia ederken partiler ortadan kaldırıldı. Bu hareket Kaddafi'nin Libya'da tek sesli bir yönetim kurma yolundaki ilk büyük adımıydı. Muhalif sesler susturulmaya başlandı ve rejime karşı çıkan herkes ağır cezalarla karşı karşıya kaldı. Kaddafi iktidara geldikten sonra Libya'nın en büyük ekonomik kaynağı olan petrol sektöründe de köklü değişiklikler yaptı. 1970'lerin başında petrolü kamulaştırarak Libya'daki yabancı petrol şirketlerini devletten çıkardı. Bu hamle Batı'ya karşı bir meydan okuma olarak görüldü ve Kaddafi'nin Batı karşıtı politikalarının sembolü haline geldi. Petrolün kamulaştırılması Libya'ya kısa vadede büyük bir ekonomik kazanç sağladı. Kaddafi bu kaynakları kullanarak altyapı projelerine büyük yatırımlar yaptı ve eğitim, sağlık gibi alanlarda reformlar gerçekleştirdi. Bu reformlar Kaddafi'nin halk arasında kısa vadede popülaritesini arttırdı. Ancak bu gelirlerin büyük bir kısmı Kaddafi'nin askeri gücünü arttırmak ve Libya'yı bölgesel bir güç haline getirmek için de kullanıldı. Libya, Kaddafi'nin önderliğinde hızla askeri harcamalarını arttırarak Ortadoğu ve Afrika'daki güç dengesini değiştirmeyi amaçlayan bir ülke haline geldi.
Kaddafi iktidarını pekiştirdikçe kendi ideolojisini geliştirmeye başladı. Bu ideoloji daha sonra Yeşil Kitap adıyla bilinen doktrinle resmiyet kazandı. Kaddafi Yeşil Kitap'ta ne kapitalizmi ne de komünizmi benimseyen tamamen kendine özgü bir üçüncü yol geliştirdiğini iddia ediyordu. Bu ideoloji halkın doğrudan yönetime katılmasını ve devletin merkezi bir otorite tarafından değil halk komiteleri tarafından yönetilmesini öngörüyordu. Ancak uygulamada bu sistem Kaddafi'nin mutlak kontrolüne hizmet eden bir araç haline geldi. Ardından iç politikada kontrolü sağlamlaştırdıktan sonra dış politikada da güçlü bir aktör olmayı hedefledi. Kaddafi'nin ilk dış politika hedeflerinden biri Arap dünyasında birleşik bir güç oluşturmak ve bu yolla Batı'nın etkisini azaltmaktı. Bu hedef doğrultusunda Kaddafi, Arap ülkelerini birleştirerek tek bir büyük Arap devleti kurmayı amaçladı. Ancak bu hedefini gerçekleştirme çabası birçok başarısızlıkla sonuçlandı. Kaddafi, Mısır, Tunus ve Suriye gibi ülkelerle birleşme girişimlerinde bulunsa da bu girişimler kısa sürede dağıldı. Arap dünyasındaki liderler Kaddafi'nin agresif ve öngörülemez liderlik tarzı nedeniyle ona güven duymadı. 1972 yılında Kaddafi, Libya ile Mısır'ın birleşmesi için bir girişim başlattı. Bu birleşmenin amacı iki ülkenin ortak bir Arap Sosyalist Devleti kurmasıydı. Ancak Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat, Kaddafi'nin bu önerisini reddetti. Bu reddedilme Kaddafi'nin Mısır'la olan ilişkilerini bozdu ve Arap dünyasındaki birleşme hayallerine büyük bir darbe vurdu. Mısır'la yaşadığı bu hayal kırıklığı Kaddafi'nin Arap dünyasındaki liderlik arayışlarını da sekteye uğrattı. Aynı şekilde Tunus'la 1974 yılında imzalanan birleşme anlaşması yalnızca birkaç gün sürdü ve kısa sürede iki ülke arasındaki anlaşmazlıklar nedeniyle iptal edildi. Ancak bu durum onun dış politikadaki etkinliğini azaltmadı. Aksine Kaddafi bu dönemde Afrika ve diğer bölgelerde daha radikal adımlar atmaya başladı. Arap dünyasında istediği başarıyı elde edemeyen Kaddafi, dikkatini Afrika ve 3. Dünya ülkelerine çevirdi. Libya'nın petrol gelirleri onu Batı emperyalizmine karşı mücadele eden devrimci hareketlere ve Afrika ülkelerine destek olma fırsatı sundu. Kaddafi özellikle apartheid rejimine karşı Güney Afrika'daki hareketleri destekledi ve Zimbabwe, Uganda ve Angola gibi ülkelerdeki bağımsızlık mücadelesine mali yardımlarda bulundu. Bununla beraber Kaddafi'nin Çad üzerindeki hakimiyet kurma çabaları Afrika'daki yayılmacı politikaların en somut örneğiydi. Aouzou şeridini kontrol etmek için Çad'daki iç savaşa müdahil oldu ve Çad hükümetine karşı savaşan isyancılara destek verdi. Ancak 1987'deki Toyota Savaşı'nda Çad güçleri Fransa'nın desteğiyle Libya'yı mağlup etti. Bu da Kaddafi'nin Afrika'daki nüfuzunu genişletme hedeflerini ciddi şekilde sekteye uğrattı. Ayrıca Kaddafi'nin dış politikadaki bağımsız ve radikal duruşu Batı ile olan ilişkilerinde sürekli bir gerilime yol açtı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Kaddafi'nin bazı grupları desteklemesi ve Batı karşıtı söylemleri nedeniyle Libya'ya karşı sert tedbirler almaya başladı. Kaddafi bu süreçte ABD ve Batı'yı yeni sömürgeci güçler olarak nitelendirerek açıkça Batı karşıtı bir tavır sergiledi.
Bu dönemde ABD, Kaddafi'nin doğrudan terörizmle bağlantılı olduğunu iddia ediyor ve özellikle Nisan 1986'da Berlin'deki bir diskoteye yapılan bombalı saldırı sonrası Kaddafi'nin üstünü çiziyordu. Saldırıda Amerikalı askerlerin de hayatını kaybetmesi Amerika'nın doğrudan askeri karşılık vermesine neden oldu. Buna karşılık 14 Nisan 1986'da Amerika Birleşik Devletleri Libya'ya karşı El Dorado Kanyon Operasyonu adını verdiği bir hava saldırısı düzenledi. Bu operasyonda ABD, Trablus ve Bingazi'deki askeri hedefleri, Kaddafi'nin karargahını ve Libya'nın hava savunma sistemlerini bombaladı. Saldırı sonucunda Kaddafi'nin evine isabet eden bombalar Kaddafi'nin yakın çevresinden bazı kişilerin ölümüne yol açtı. Ancak Kaddafi saldırıdan sağ kurtuldu. Operasyon Batı ile Libya arasındaki gerilimi daha da arttırdı ve Kaddafi bu saldırıyı emperyalist bir komplo olarak nitelendirerek halkını Batı'ya karşı direnişe çağırdı. Çatışma Amerika'nın hava saldırılarından sonra doğrudan askeri bir karşılıkla devam etmedi. Kaddafi de ABD'ye karşı yeni bir askeri hamle yapmadı. Ancak terörizme verdiği iddia edilen destek nedeniyle Libya üzerindeki diplomatik ve ekonomik baskılar devam etti. ABD saldırısı Kaddafi'nin Libya üzerindeki kontrolünü pekiştirmesine olanak tanıdı. Ancak uluslararası arenada Libya bu olaydan sonra daha da izole hale geldi ve Kaddafi'nin Batı ilişkileri uzun yıllar boyunca gergin kaldı. Libya'nın Batı ile ilişkilerinin tamamen bittiği olay ise 21 Aralık 1988'de gerçekleşti. Pan Am Flight 103 adlı ABD'ye giden bir yolcu uçağı İskoçya'nın Lockerbie kasabası üzerinde uçarken bombalı bir saldırıya uğradı. Bu saldırı uçağın 243 yolcusu ve 16 mürettebatının yanı sıra yerde bulunan 11 kişinin ölümüne neden oldu. Olay dünya genelinde büyük bir infial yarattı ve saldırının Libya tarafından organize edildiği iddiaları Kaddafi rejimini doğrudan terörizmle ilişkilendirdi. Özellikle Batı dünyasında Libya bir parya devlet olarak görülmeye başlandı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Libya'ya karşı sert ekonomik yaptırımlar uygulamaya başladı. Bu yaptırımlar özellikle petrol ihracatına büyük zarar verdi ve Libya ekonomisini zayıflattı. 1992'de Birleşmiş Milletler Libya'ya yönelik ekonomik yaptırımları genişleterek uluslararası hava trafiğini de kısıtladı. Libya uluslararası toplumda izole hale geldi ve halkı ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Ancak bu yaptırımlar Kaddafi'nin baskıcı yönetimi altında daha da zorlaşan yaşam koşulları nedeniyle halkın rejime olan tepkisini daha da arttırdı. 1990'ların sonuna doğru Kaddafi bu izolasyonu aşmak için diplomatik adımlar atmaya başladı. Lockerbie saldırısı ile ilgili olarak suçlanan iki Libya vatandaşını yargılanmak üzere teslim etmesi ve 2003 yılında Libya'nın kitle imha silahlarını geliştirme programından vazgeçtiğini açıklaması Batı ile ilişkilerin iyileşmesine yönelik en önemli adımlardı. Bu gelişmelerin ardından ABD ve Avrupa Libya'ya uygulanan yaptırımları kademeli olarak kaldırmaya başladı.
Kaddafi, batılı ülkelerle yeniden petrol anlaşmaları imzalayarak ülkeye yabancı yatırım çekmeye çalıştı. Ancak Kaddafi Batı ile yakınlaşmasına rağmen iç politikada baskıcı ve otoriter yönetim tarzını değiştirmedi. Libya'da siyasi muhalefet hala yasaklıydı ve Kaddafi'nin yönetimine yönelik herhangi bir eleştiri ağır şekilde cezalandırılıyordu. Kaddafi bu süreçte kendisini Afrika'nın kralı olarak tanıtarak Afrika ülkelerine yönelik mali yardımlarını sürdürdü ve Panafrikanizmi desteklemeye devam etti. Libya halkı ise Kaddafi'nin otoriter rejimine karşı daha fazla huzursuzluk duyuyordu. İşsizlik, gelir adaletsizliği ve özgürlüklerin kısıtlanması ülkede büyük bir sosyal gerilime yol açtı. Libya'da halkın büyük bir kesimi yoksullukla mücadele ederken Kaddafi'nin lüks yaşam tarzı ve gösterişli imajı halkın öfkesini daha da arttırdı. Kendisini devrimci lider olarak tanıtan ve sade bir yaşam tarzını benimsediğini iddia eden Kaddafi bu sırada son derece lüks bir hayat sürüyordu. Batı ile düşmanlığına rağmen batılı lüks markalara olan ilgisi biliniyordu. Özellikle uluslararası ziyaretleri sırasında yanında getirdiği özel tasarım Mercedes-Benz marka aracıyla ünlüydü. Bununla beraber Kaddafi'nin yaşam tarzındaki en dikkat çekici sembolü devasa bedevi çadırıydı. Nerede olursa olsun bu çadırda kalmayı tercih ediyor. Hatta yabancı liderlerle görüşmelerini bile burada yapıyordu. Kaddafi 2009'daki Birleşmiş Milletler ziyareti sırasında bile New York'a bu çadırı götürmeye çalışmış ancak diplomatik bir krize yol açmıştı. Kaddafi'nin etrafındaki silahlı ve üniformalı kadın korumalarda dünya medyasının ilgisini çekmişti. Amazonlar olarak bilinen bu özel koruma birliği Kaddafi'nin devrimci politikasını ve kadın haklarına verdiği önemi simgelemeye çalışıyordu. Ancak bu korumalarla ilgili olarak zamanla çeşitli söylentiler ve skandallar ortaya çıktı. Kaddafi'nin etrafındaki kadınları baskı altına aldığı ve zorla yanına aldığı iddiaları rejimin karanlık yüzünü bir kez daha ortaya koydu. Batı basınında yer alan iddialara göre Kaddafi'nin bu kadınlarla yakın kişisel ilişkiler kurduğu ve onları birer harem gibi kullandığı söylentileri yaygındı. Bu ekonomik ve toplumsal gerilimler Arap dünyasında yükselen devrimci hareketlerle birleşince 2011 yılında Arap Baharı'nın Tunus ve Mısır'da rejimleri devirmesi Libya'daki halk hareketlerinin kıvılcımını ateşledi. Kaddafi rejime yönelik bu tehditleri şiddetle bastırmaya çalıştı. Ancak Libya'daki huzursuzluk kısa sürede ülke çapında bir isyana dönüştü. 2011 yılında Arap dünyasında başlayan halk ayaklanmaları Kaddafi rejiminin sonunu getiren en önemli gelişme oldu. Tunus ve Mısır'da yaşanan devrimlerden ilham alan Libyalılar Şubat 2011'de Bingazi'deki Kaddafi yönetimine karşı kitlesel protestolar başlattı. Kaddafi bu protestoları sert bir şekilde bastırmaya çalıştı ve halkın taleplerini dikkate almak yerine isyancıları terörist ve yabancı ajan ilan etti. Ancak Kaddafi'nin bu baskıcı müdahalesi isyanı daha da körükledi ve ülke çapında büyük bir silahlı direnişe dönüştü. Libya'daki bu iç savaş kısa sürede ülkeyi ikiye böldü. Doğu Libya'da muhalifler kontrolü ele geçirirken Kaddafi batıdaki şehirlerde yönetimini sürdürmeye çalıştı. Ancak Kaddafi'nin sivillere karşı uyguladığı sert baskılar uluslararası toplumun tepkisini çekti. Mart 2011'de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Libya'yı uçuşa yasak bölge ilan ederek NATO'nun askeri müdahalesine onay verdi. NATO'nun hava saldırıları Kaddafi'nin askeri gücünü büyük ölçüde zayıflattı ve isyancıları başkent Trablus'a ilerlemesini kolaylaştırdı. 20 Ekim 2011'de Kaddafi ve yanında kalan birkaç sadık koruma Sirte'den bir konvoyla kaçmaya çalıştı. Ancak bu konvoy NATO'ya ait insansız hava araçları tarafından tespit edildi ve hedef alındı. Konvoya düzenlenen hava saldırısında birçok araç imha edildi ve Kaddafi'nin korumalarının büyük kısmı hayatını kaybetti. Kaddafi bu saldırıdan sağ kurtulmayı başardı ancak ciddi şekilde yaralandı. Kaddafi kaçış girişimi başarısız olduktan sonra Sirte'nin dışında bir sanayi bölgesinde yer alan kanalizasyon borularına sığındı. Ancak kısa süre sonra isyancı milisler tarafından fark edildi. Milisler Kaddafi'yi saklandığı borulardan çıkardı, halkı tarafından linç edilerek öldürüldü. Kaddafi'nin ölümü Libya'da iç savaşın sona erdiğine dair önemli bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Ölümünün ardından bedeni isyancı güçler tarafından Mısrata'ya götürüldü. Libya halkı Kaddafi'nin ölümüyle birlikte yıllarca süren otoriter rejimin sona erdiğini düşündü. Ancak ülkedeki kaos bu olaydan sonra da devam etti. Kaddafi sonrası Libya siyasi istikrarsızlık ve bölgesel çatışmalarla boğuşmaya başladı ve güçlü bir merkezi yönetim kurulamadı.